Merhaba, Doktor Fevzi Akkan ben. Bildiğiniz üzere tüm dünya beraberinde biz de bu Covid on dokuzdan dolayı normal rutinimizin dışında yaşıyoruz. O şekilde hayatımıza devam ettiriyoruz. Ama tabii bunun yanında bizim diğer hastalıklarımız, diğer problemlerimiz de devam ediyor. Bu dönemde dikkat etmemiz gereken özellikle göz ve diyabetle ilgili olan kısmı için size bir bilgilendirme videosu çekmek istedik. Daha önce hastalığınızın tedavisi düzenlenmiş bir göz hastalığınız varsa aynı tedaviye aynı şekilde devam etmenizi öneriyoruz. Ama tedaviye devam ettiğiniz halde herhangi bir değişiklik, görmenizde bir azalma, bir kötüleşme hissediyorsanız bunu doktorunuza göstermenizde tekrar muayene olmanızı öneriyoruz. Böyle bir durumda nasıl bir yol izlememiz gerekir? Birincisi mutlaka sosyal mesafeye dikkat edecek şekilde mutlaka maskenizi takarak, eldivenlerinizi giyerek ve hiçbir yere temas etmemeye çalışarak bize gelebilirsiniz. Bize geldikten sonra zaten sizi biz hem korona ile ilgili bilgilendireceğiz, ateşinizi ölçeceğiz. Tekrar size yeni bir maske, yeni bir eldiven vereceğiz ve sizi muayene odasına doktorumuza o şekilde getireceğiz. Her hastadan sonra yeniden sterilize edilen aletlerle ve ortamda en iyi hizmeti, en iyi muayene olacağınız şekilde bir ortam yaratılacaktır. Gözünüzde herhangi bir problem varsa biliniz ki bunun tedavisi vardır ve biz size yardımcı olmak için işimizin başındayız. Umarım gözünüzle ilgili hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Sağlıklı, güzel günleri göreceğimiz yakın zamanda tekrar tokalaşacak şekilde buluşmak dileğiyle diyorum. Geçmiş olsun.